Püskül.
Keşkül, canım canım arkadaşım, benimle oynayalım birlikte.
Canım canım arkadaşım, gel benimle oynayalım birlikte. Püskül, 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 püskül. Neredesin ya? Nerelere kayboldun? Allah bilir yine nerelere kayboldun. Ona anlatacağım çok önemli bir şey vardı. Gelseydi ona çok gizli bilgiler verecektim. Hiçbir yerde duyamayacağı şeyler söyleyecektim. Allah Allah. Şimdi çoktan merak edip ortaya çıkmış olması lazımdı. Nerede acaba? Gidip biraz daha arayayım. Püskül.
Sonra Keşkül'e dedim ki, bak Keşkül, eğer okuma yazma bilmiyorsan sana öğretebilirim. Ben okuma yazma konusunda çok başarılıyım. <laughs> Tabii Keşkül çok şaşırdı. Biliyor musunuz? Ben geçen gün gazete okudum. <laughs>
Wow! Ya gerçekten çok havalı bu ya.
Neler yazıyordu gazetede?
Neler yazıyordu biliyor musunuz? Şey yazıyordu. Bazı harfler vardı ama değişik harfler. Onunla alakalı bir şeyler anlatıyordu. Yani çok garipti. Anlatsam inanmazsınız. <laughs>
Ya lütfen lütfen. Neler yazdığını çok merak ediyorum. Biraz anlat bari.
Peki garip harflerin anlamı nelerdir ya?
Arkadaşlar o zaman anlatıyorum. Şimdi mesela kocaman bir A harfi vardı. İnanabiliyor musunuz? Hem de kocaman A harfinin yanında bazı garip şekiller vardı. Sanırım orada bir şifre gizliydi.
Bu gerçekten çok ama çok heyecanlı ya. Sen anlatırken bile yerimde duramıyorum, duramıyorum yerimde.
Evet, keşke ben de okuyabilseydim. Çok güzel ve heyecanlı gözüküyor.
İleride siz de okuyabilirseniz bu heyecana ortak olabilirsiniz. <laughs> Şimdi tabii o garip harflerin yarattığı heyecan hiçbir şeyde yok. İleride Keşkül'e de okuma yazma öğreteceğim. O da bu heyecanı yaşamalı. <laughs> Ha? Kim öksürdü? Aranızda hasta olan biri mi var? Allah Allah! Bak çok kötü öksürüyorsunuz. Bence bir doktora görünmelisiniz. Doktor size iyi bir ilaç yazar ve hemen iyileşirsiniz. <laughs> Bu öksürük sesi sanki benim arkamdan geliyor. Yoksa Keşkül benim arkamda mı? Hı? Hı? Keşkül! Ay canım arkadaşım benim. Ne zaman geldin? Umarım yeni gelmişsindir. Yeni geldin değil mi? Çok yeni geldin değil mi? Değil mi Keşkül? Keşkül?
Pek yeni geldim sayılmaz. Seni yeteri kadar duydum. Sen bana okuma yazma mı öğreteceksin?
Yo, yo Keşkül. Ne alakası var? Öyle arkadaşlarla sohbet ediyorduk sadece. <laughs>
Sen okuma yazma biliyor musun peki Püskül?
Ah, biliyorum tabii ki. Ama gerçekten harflerin içerisinde çok gizli ve heyecanlı şeyler var.
Öyle mi Püskül? Peki bak şu karşıda bir tabela var. Onu oku bakayım.
Hadi.
Şurada şurada.
Ya ben orada tabela falan göremiyorum. He, şu tabela. Dur hemen okuyorum. A A A E, A. Keşkül.
Efendim Püskül.
Bu tabelada çok gizli şifreler var. Bu kesinlikle çok heyecanlı.
Püskül, o tabelada gizli şifre falan yok. Orada koskoca hastane yazıyor. Yoksa sen sadece A harfini mi öğrenip okuma yazma biliyorum diye hava atıyorsun? Ha?
Yok canım Keşkül, olur böyle şey, ben hava falan atmıyorum ki. Ben sandım ki alfabede sadece A harfi var. Onu da öğrenince bitti zannettim.
Olur mu Püskül? Alfabede 29 harf var. Yani A dışında öğrenmen gereken 28 harf daha var.
28 harf daha mı öğrenmem gerek? Ay, ne kadar çok harf varmış. Peki sen hepsini biliyor musun?
Biliyorum tabii ki. Hatta diğer arkadaşlarımız da isterse harflerle alakalı harika bir şarkı var. Onu söyleriz. Böylece herkes harfleri öğrenmeye başlar.
Bu kesinlikle hayatımda duyduğum en heyecanlı fikir.
Şarkı söyleyerek harf öğrenmek mi? Bu kesinlikle çok havalı.
Bu şarkı size çok şey öğretecek.
A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bu Türkçe alfabe.
Wow! Harika bir şarkıydı. Benim gidip hemen alfabe çalışmam lazım.
Şu anda çok ama çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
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 Ya bu öğrendiğim en havalı şeydi. Ben de gidip biraz alfabe çalışmak istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Keşkül, ne kadar güzel harfler varmış. Sen bu kadar harfi nereden öğrendin?
Okulda öğretmenim öğretti. Sen de seneye bu harflerin hepsini öğreneceksin.
Keşkül, ben seneye kadar beklemesem de sen bana biraz çalıştırsan. Ha?
Olur tabii ki Püskül. Hadi gel seni biraz çalıştırayım.
Ha? Teşekkür ederim Keşkül. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Hadi gidelim.
Hadi gel hadi.
Püskül, canım canım arkadaşım, gel benimle oynayalım birlikte.
Keşkül.